Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bundan önceki videoda size Bandicam hakkında bir şey öğretmiştim. Logosunu kaldırma. Bugün de Vegas Pro 12'de intro yapımını göstereceğim. İlk olarak intro dosyasını indirmek için internete yazıyoruz. Ne yazıyoruz? Vegas Pro 12 template yazıyoruz. Linkini atmayacağım description'a, sadece Vegas Pro 12'nin linkini atarım. Çünkü istediğinizi siz bulun. Ben çok basit bir şey indirdim. Burada indirdiğiniz dosyayı açtığınızda şu tür ikon olanı tıklıyorsunuz. Ve böyle bir ekran geliyor karşınıza. Karışık diyebilirsiniz ama aslında çok güzel bir program. Şimdi bakalım şöyle. Şu aralardaki şey dosyalarını alacağız. Şu dosyaları. Edit General Media diyorsunuz. Burada çıkıyor gördüğünüz üzere. Tekrar Edit General Media diyelim. Şuraya gelsin. Burayı edit diyebiliyorsunuz. Evet, ortam Ömer'de olduğu için Ömerler <laughs> oldu. Burayı da edit diyebiliyorsunuz. Ben burayı Minecraft fontunda yapacağım ve küçük yapacağım. Küçük derken şöyle yapacağım ve bunu şu şekilde yapacağım. Tamam, bu da tamam. Hadi defol sen bir. Bu da tamam. Ardından şu butona bir tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere intromuz hazır. Kaydetme buradan save derseniz o ikon türünde kaydedilir. O yüzden render as diyorsunuz. Buradan Windows Media Video yani VMV, VMV yani 8 Mbps seçiyorsunuz. Çok HD olması için 1080p falan 720p falan oluyor. YouTube'a yüklerseniz sonra render diyorsunuz. Hızlı bir şekilde renderlanıyor çünkü o kadar uzun bir dosya değil. Renderliyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Soracağınız sorular olursa bana Skype adresimden ulaşabilirsiniz. Oso Ömer, Oso Ömer daha doğrusu.
Ya da yorum yapabilirsiniz. Yorumlar her zaman açık. Evet, daha doğrusu siz yorum yapın. Böyle özel konuşmak isterseniz Skype adresime başvurun. Ama yorum yapın daha çok. Ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İşinize yaradıysa lütfen like atınız. Bizim de işimize yarasın o like'lar. %33 oldu. Ben sizi bekletmeyeyim daha fazla. Dolunca başlatırım videoyu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Böyle bir ekran gelecek %100 olduğunda. Open demeyin, open folder deyin ki bulunduğu dosyayı açsın. Buradan masa üstüne atın. Yeniden adlandırabilirsiniz falan filan diye enter'layıp giriyoruz. Yani gördüğünüz üzere olmuş arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayınız. Görüşmek üzere.